Yarın inşallah aşure yapmaya niyet ettim. Bunun için geceden 4 su bardağı aşurelik buğdayımı güzelce yıkayıp sıcak suda 10 dakika kadar haşlayıp sabaha kadar dinlenmesini bekleyeceğim. Ve fasulye ve nohutumu da ıslatıyorum şimdi. Buğdaylarımı güzelce yıkadım. Şöyle 10 dakika kadar kaynattım. Bu sabaha kadar güzelce suyunda bekleyecek. Güzelce açılacaklar. Dün sabah hava nasıldı? Bugün sabah hava nasıl? Kurban olduğum Rabbim kimseyi darda koymasın. Sabah bir yağmurla uyandık güne. İnşallah kötü bir şey yoktur hiçbir yerde. Yavrucaklar da uyandı ama sanki hiç sabah olmamış gibi. Neredeyse saat 10 oldu şu anda ama hala karanlık.
Anne ben bildiğin 8'de kalktım.
Evet, bugün erkenciyiz yine.
Ama burada uyuyakalmışım. Ben herkesten önce kalktım. Evet.
Buğdayım da güzelce şişmiş. Kahvaltıdan sonra inşallah aşuremizi yapmaya başlarım. Buğdayımı akşamdan biraz haşlayıp altını kapatmıştım. Bayağı şişmişler. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Saat öğlene doğru gelmek üzere. Şimdi su ilave edip buğdayımı biraz daha pişireceğim ve nohutumu, fasulyemi ekleyeceğim. Bir de şu kuru üzümüm ve kuru kayısım var. Onları da ılık suya bırakacağım.
Anne buldu. Sıra sende.
Buldu mu ablan oyuncağı? Tamam.
Ama hadi sıra sende.
Sıra sende Hüma. Sen ablan saklasın.
Cuma. Bunu yumrukla yumrukla. Canın sıkılmış, gel. At. Attın.
Ablası bırak. Elim sıkıştı ya. Ne yapıyor?
Kediye bakalım, gel kediye. Hani kedi?
Hadi Arthur'lara gidelim hadi. Hadi Arthur'lara gidelim.
Bakliyatlarımı koydum. İyice özdeşleşsinler onlar, böyle pişsinler.
Arthur'lara gidelim hadi.
Terliğin nerede?
Daha sonra kuru meyvemi koyacağım.
Terliğini giy.
Üzümle kayısımı.
Terliğini giy gidelim.
En sonunda şekerimi ilave edeceğim.
Pazarda 30 lira diyor.
Fındığımızı da çektik. Üzerini süslemek için kullanacağız. Güzelce haşlanıyor.
Dur yapılmaz. Aa kalktı. Oğlum niye olmuyor?
Annem uyut dedi mi sana?
Niye? Niye? Yatsın yaptı. Gel. Mehmet. Gel. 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 Gel.
Aşurem çok güzel oldu ama şekerini koymadan önce annem için ayıracağım.
Kıvır salla, kıvır salla. Ne onlar? Leon mu? Ne ya? Leon işte.
Hayır.
Ne ya?
Kedi.
Bu.
Panda.
Şimdi şekerini de ilave edip dağıtmak için kaselerimi alacağım.
Hadi neredeysen çık dışarı.
Başım dertte değil.
Onun varsa bakılması lazım.
Bugün ormanda sıra dışı herhangi bir yaratık gördün mü acaba?
Öğle, ara öğün yiyecek.
Neye benziyordu?
Öğleyin hastalar, şeker hastalarına tavuk veriyorlar. Ne yapayım? Ne yapabilirim?
<laughs> Fergie, bütün gün bizimle beraberdin. Yani etrafta hiç gizlice kekler dağıtan birini gördün mü? Korkarım.
Bunları yapacak.
Sen bir dahisin. Her kekile bir ipucu bırakıyor. Onları bir tarifin malzemeleri gibi bir araya getirirsek o zaman <laughs> bu gizemi çözebiliriz. Çıksın, problem girecek, bu da var, bilge çözecek. İki baba o sahte ama. Ben kadın, turşu gibi sanki. Takip et, bu tarifin gizemi. Ben neler demeli merak et. Şimdi bir şey olacak. Zamanı bu güzel. Ben olmadığıma çok sevindim. Her şey yerine oturdu. Baloncuklar, topraktaki altı küçük ayağın izi ve pastacılıkta pek iyi olmaması. Hala alıştırma yaptığını söylemişti. Keşke Jay ben... Jay, tabii ki. Sadece dostlarıma bir şeyler pişirmek ve senin gibi olmak istedim. O zaman beraber pişirmeye ne dersin?
Ben ne yapabilirim?
Aa, gerçekten eşsiz bir şeye benziyor. Ve tadı da kesinlikle öyle. Başardım. Artık gerçek bir patlayacak tek bir şey kaldı. Herkes vardır. Bu da detaylarda yatar. Nasıl buldun? Bence harikalar diyarındaki herkes bu keki kimin yaptığını anladığımızda çözüldü. Fergie saraya çalışıyor. Alice sen şuraya. Şapkacık sen de oraya.
Evde koca baktılar. Onları da köfteyi yapıyorum derdi, bırakıyorum. 2 tane, 3 tane pişiriyorum derdi. Yanında da ayran da yapıyorum. Diyorum ne yiyeceğim diyor.
Hepsiyle dans edebilir. Aslında üzerinde çalıştığım yeni bir beste Harali. Tamam.
O dokunuyor, bu dokunuyor herhalde. Hiç karşılaşmıyorum.
İşte başlıyorum.
Isır gel. Gel ısır. Çek.
Aşurelerim hazır. Yiyenlere şifa, afiyet olsun inşallah.
Şuna bak.
Evimiz, hanemiz bolluk bereket içinde olsun.
Gir.
Buyurun efendim.
Teşekkür ettim.
Afiyet olsun. Siz de tadın bakalım. İnşallah güzel olmuştur.
Hüma Cella da iyisin gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Öp. Gel.
Anne, eskiden
Bak bakalım tadına.
Gel.
Bolluk bereketli olsun evimiz,
Gel.
bunun dünü geçti ama eskiden geçmişti, eskiden biz bunun dününü tutmamıştık.
hanemiz huzurlu olsun inşallah. Aşure günü mü? Evet, yani bu ay aşure ayı. Muharrem ayı. Bu ayın sonuna kadar yapabiliyoruz aşurelerimizi.
İçini var, ayını var.
Değil mi? Öyle değil mi? Hepimizin evleri bolluk bereketli olsun diye.
Ayını var.
Öyle değil mi bu aşure günleri?
Ben şeker attırmadım.
Yürüt beni.
Evet, şeker atmadık.
Al Mehmet al.
Nasıl?
Güzel. Hı. Gel.
Şekerliden veririz ona. Gel.
Gel.
Kızlara da verelim.
O çeşit tencereden ne diyor biliyor musun?
Ne diyormuş?
Tombik tombik poposu diyor.
He, hadi gel. Kaşık al gel hadi.
Tombik tombik.
Afiyet olsun Hümacık. Gel Nisa'cığım sen de.
Ha.
Kaldırdı kaşığını, kendi yiyor bak.
Şekersiz güzel. İki kepçe ben daha yedim.
Önce bir fındığına bak.
Pekmez koydum, pekmez.
Bunun içinde fındık mı var?
Bir kaşık pekmez koydum.
Evet, bu fındık.
Yedim onu yine.
O da tatlı niyetine. Zaten kuru meyveler o hep tadını veriyor. Onlar çok şekerli zaten.
Düşersin.
Anne bu sarı şeyler ne içindeki?
Yani şeker yerine bal pekmez katılabilir, evet.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Aynen.
İçindeki sarı şeyler ne?
Bakliyat anneciğim.
Düşersin gel. Güzel.
Afiyet olsun. Buyurun Çiğdem ablacığım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ne diyor biliyor musun?
Teşekkür ederim çok.
Afiyet bal şeker olsun.
Ne diyor biliyor musunuz?
Şifa olsun.
Hep beraber olsun.
Tombik tombik zamanı.
Gelin buyurun.
İnşallah.
Anne benim çorum.
Heh.
Buraya otur gel.
Öyle diyorlar işte.
Beyefendi oturuyor.
C!
<laughs> Hı, hı.
C!
Hayır. Otur.
C! Mehmet, Mehmet benim.
Hı. Dolandım.
Alo. Ya cennetim var mı?
Bal o bal.
Poposuna ayağına.
Öncekilere benzemiş mi? Daha tadına bakmadım ben. Ben de şimdi yiyeceğim.
İyi.
Anne, şu telefon tutucuyu getirsene şuradan.
Şurada pişer bize de.
Size bir şey göstereceğim.
Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Size bir şey göstereceğim ama.
Kendinize çok iyi bakın.
Bakın. Teteat üstünde durmayı öğrendim.
Evet.
Anne, bir de arkadaşlar bir şey. Hani spora gidiyoruz ya biz.
Evet.
Orada maç yaptık ya, gördün mü?
Evet.
Anam anam.
Atışlarda sonuncusunu ben attım ya, biz kazandık.
Hı hı.
Biliyor musunuz?
Evet. Nisa Nur son atışını attı ve kazandı.
Ay Eda.
Hı hı.
Bir şey yok, bir şey yok.
Kazandık yani, kırmızı takım kazandı. Ben olsaydım böyle atardım.
Evet, ablan da aynen öyle attı.
Böyle. Ben zıplayıp atardım.
Evet. Bir horon söylesene bize Hüma.
Ama bu yapamam. İşte ben de bizi itimizi öldürür. Babam görürse bizi öldürür ikimizi. Babam da bizi itimizi öldürür. Ama tam tersini diyor.
Hüma orasını öğrenmiş. Onu da biraz yanlış öğrenmiş.
Babam da bizi itimizi öldürür.
Ha şaka ha ha.
Ben de bizi itimizi öldürür.
Ha şaka ha ha.
Ne yapıyorsun?